Panik bozukluğun ayırıcı tanısında akla gelen birçok hastalık tabii söz konusu olabiliyor. Bir kere bir hipertiroidi ihtimali söz konusu olabiliyor. Hipertiroidi, vertigo, ondan sonra beyinde meydana gelen işte nöronal aşırı duyarlılıklar, hatta bazen epilepsiform bir takım şeyler, deşarjların ortaya çıktığı elektrofizyolojik anormallikler. Bunlar hepsi panik bozuklukta ortaya çıkabilen tabloları taklit edebiliyor. O nedenle panik bozukluk tanısını koymadan önce tepeden tırnağa bir check-up'tan geçmek gerektiği kesin. Ancak işi abartmadan yapmak lazım ve usta ellerde bunu gerçekleştirmek lazım. İş abartılırsa, usta olmayan ellere terk edilirse, yani usta olmayan elden kastım şu, işin içinde psikiyatrik bir fenomen olma ihtimalini göz ardı eden bir hekim tarafından yapılırsa, o zaman kişide zaten panik hali söz konusu. Bu paniklerin şiddetlenme ve kronik bir hal alma riski ortaya çıkmaktadır.